Türkiye'de gelişen teknoloji ile sosyal medya platformları kullanımları her geçen gün artmakta. Şanlıurfalı vatandaşlar sosyal medya kullanımlarını Urfanatik TV mikrofonlarına anlattı.
Sosyal medya platformları çift taraflı bilgi paylaşımını sağlayan sistem olduğundan her geçen gün kullanımı artıyor.
Sosyal medya platformu hangisidir?
Şu an Türkiye'de en çok kullanılan platform
İnsanların büyük bir çoğunluğu sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor.
YouTube. Yani bu dört kanal özellikle şu an revaçta, yani bayağı kullanılıyor. Gençler şu an
Sosyal medyayı bağımlı hale getiren uygulamalar arasında TikTok, WhatsApp, Twitter ve Instagram başta geliyor.
Urfa'da şu an yerelde TikTok ya. Bir de Instagram yani şu an.
Siz hangi
Şanlıurfalı vatandaşlara sosyal medyayı sorduk.
Örnek vereyim, 50 sahibinden kullanırım. Emlakçı olduğum için, gayrimenkul danışmanı olduğum için sahibinden sitesini
Vatandaşlar en fazla TikTok ve Instagram'da vakit geçirdiklerini belirtti.
bu bayağı kullanıyorum maç özetleri izlemek için. Bir de Instagram'ı kullanıyorum. Başka da kullandığım bir platform böyle aşırı yok.
Sizce sosyal medya ihtiyaç mıdır? Yoksa
Yani biraz kafa dağıtma, günü yorgunluğunu dağıtma gibi bir şey diyelim. Yani bir saat, 1,5 saatimi alıyor mesela akşam işten çıktıktan sonra gelip eve uzandıktan sonra onu rahatlıkla yapabiliyorum yani.
günde kaç saat sosyal medyada kaç saat sosyal medyayı kullanıyorsunuz?
Yani bu değişiyor ya, işte bir saat oluyor, yarım saat oluyor, 2 saat oluyor ama 2 saati geçmiyor.
Sizce Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya platformu hangisidir?
İnan ben sosyal medyayı kullanmıyorum ve kullananlara da tavsiye etmiyorum yani. Kullanmıyorum çünkü bilmiyorum yani daha doğrusu.
Sizce zararlı mı yoksa faydalı mı?
Bana göre zararlı. Yani var. Çocuk okula gidiyor. Ders çalışmak yok. Elinde her şey. Oğlum bırak dersini yap. Tık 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 tık. Herhalde sosyal medyadır yanında. Başka nedir ki yani?
Valla son zamanda ben de bayağı tiryakisiyim TikTok. TikTok'ta son zamanda bayağı paylaşımlarım da bayağı beğeniliyor.
Peki Urfa'da en çok hangisi kullanılıyor?
Ya Urfa'da fazla ile medya açısından pek bir şey yok.